Yerden ısıtma sistemi nasıl çalışır? Wavin yerden ısıtma sistemleri ile her mahallin sıcaklığı ayrı olarak ayarlanabilir. Her odanın sıcaklığı odada yer alan kablolu ya da kablosuz termostatlar aracılığıyla ya da Sentio cep telefonu uygulamasıyla uzaktan kontrol edilebilir. Ortam sıcaklığını kontrol eden termostatın devreye girmesiyle beraber termostat, ortamın istenen sıcaklığa gelene kadar çalışması için merkezi otomasyon cihazına komut gönderir. Merkezi otomasyon cihazı, termostattan gelen veri doğrultusunda aktüatörlere komut iletir. Gelen komutla beraber aktüatör vanayı açık konuma geçirir. Vananın açılmasıyla beraber kapalı devrede su dolaşımı başlamış olur. Eş zamanlı olarak merkezi kontrol ünitesi yerden ısıtma pompasını ve ısı kaynağını harekete geçirir. Isı kaynağından gelen sıcak su kollektöre gider. Su sıcaklığı kombiden gelen sıcak suyla döşeme altındaki borulardan dönen daha soğuk suyun karıştırma vanası aracılığıyla karışımıyla ayarlanır. Bu sıcak su kollektörlerden devrelere giderek sadece ısıtılması istenilen odayı ısıtır. Boruların içerisinden dolaştırılan düşük sıcaklıktaki su öncelikle zemini ısıtır. Isınmış olan zeminden doğal ışınım yoluyla yayılan ısı sayesinde ortam ısıtılmış olur. Evin içindeki farklı odaların sıcaklığı istenildiği şekilde ayarlanır.